Arkadaşlar merhabalar. Dün size Cumhurbaşkanlığı kararnamesinden bahsetmiştim. Önemli bir kararnameydi. Neydi o? Hatırlayalım. Şimdi Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle 16 bakanlıkta acil durumlar ve savunma planlaması daire başkanlıkları kuruldu. Bu önemliydi. Bu bir hazırlık. Daha önce de biliyorsunuz 81 ilde sığınak yapımı hazırlığı var. Ve şu anda 120 günde bu sığınakların bitirilmesi planlanıyor. Onun ötesinde işte Tarım Bakanlığı'nın yapmış olduğu hazırlıklar var. Gıda siloları, bütün illerde gıda siloları hazırlıyor. Yeraltı barajları yapıyorlar ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın yapmış olduğu hazırlıklar, öğrencilere, velilerine efendim acil durum kartı gibi bir takım hazırlıklar var. Dedim ki bu hazırlıklar açık net şekilde şunu gösteriyor. Türkiye gelecek bir tehdide, tehlikeye hazırlanıyor. Bu da normal. Yani panik yapmadan, efendim karamsarlığa kapılmadan bu hazırlıkların da anlayışla karşılanması gerektiğini söyledim. Ama elbette insanlar ürkebilir. Zira dünya iyi bir noktaya gitmiyor. Bütün bu söylediklerimiz şimdi Sayın Hakan Fidan, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın bir televizyon programında açık net şekilde söylemesi önümüzdeki günlerde gerçekten de hareketli politikanın, hareketli günlerin yaşanacağını gösteriyor. Dedik ki Türkiye için çok kritik iki bölge var. Bakın tabii ki Gazze'yi konuşuyoruz, Orta Doğu'yu konuşuyoruz, İsrail'in Orta Doğu'daki çılgınlıklarını konuşuyoruz. Ama Türkiye'yi doğrudan ilgilendiren ve içerisinde <clears throat> çok pardon, içerisinde İsrail'in de olduğu çok kritik iki bölge var. Bunlardan birisi Suriye, birisi Kıbrıs. Bakın bugün Kıbrıs'ta yine çok kritik seçim var. Açık net şekilde şunu söylüyorum. Bu seçimler Kıbrıs için çok önemli. Ve Ersin Tatar'ın, Sayın Ersin Tatar'ın adaylardan birisi zaten mevcut Cumhurbaşkanıydı. Kazanması çok önemli çünkü Kıbrıs'ta federasyoncular, Kıbrıs'ta İsrail yanlıları, efendim Yunanistan yanlıları harekete geçti. Maalesef Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşlarını da etkileyerek Avrupa Birliği'ne gireceğiz, daha iyi standartlarda yaşayacağız, NATO'ya gireceğiz, bizi koruyacaklar diyerek Türk kimliklerinden, Türkiye'den uzaklaştırmak isteyen, uzaklaştırılacak bir proje üzerinde çalışıyor. Ve bu projenin sonuna geldi. Kimler? Bundan bahsedeceğim. Çünkü Hakan Fidan açık net şekilde tehdit etti. Dedi ki Kıbrıs'taki gelişmeleri çok yakından takip ediyoruz. Adeta röntgenini çekiyoruz. Herkes aklını başına alsın. Diplomasiyi sonuna kadar kullanıyoruz. Eğer diplomasiyle bir sonuç alınamazsak askere havale ederiz. Bakın bu bir Dışişleri Bakanlığı'nın söyleyeceği en son sözlerden bir tanesi. Bir başka kritik açıklaması da Suriye ile ilgili. Şimdi ondan da bahsedeceğim.
Çünkü değerli dostlar, Türkiye iki noktadan kuşatılmak isteniyor ve Orta Doğu'da olup bitenleri sadece Filistin-İsrail meselesi olarak anlarsanız, ki böyle anlayanlar var, emin olun yarın Türkiye için çok geç olabilir. Çünkü Türkiye'nin hemen yanı başında Doğu Akdeniz'de çok kritik doğal gaz yatakları ve aynı zamanda petrol yatakları var. Bunu Amerika Birleşik Devletleri arama tarama çalışmaları yapan o işte şirketler çok sayıda rapor verdi. Mesela Avrupa'nın, bütün Avrupa'nın 450 milyon Avrupa vatandaşının 73 yıl ihtiyacını karşılayabilecek burada doğalgaz olduğunu söylediler. Ve Türkiye için 573 yıl ihtiyacını karşılayacak doğalgaz olduğunu ifade ettiler. Şimdi bütün mesele bu. Aynı zamanda Doğu Akdeniz bir hakimiyet alanı, yani ticaret yollarına, kritik su yollarına ve aynı zamanda da dediğim gibi enerjiye ulaşma yollarında çok kritik bir güzergah. Zaten bizim yanı başımızda, bizim coğrafyamız ve Türkiye Mavi Vatan projesiyle buna hız verdi ve deniz yetki anlaşmaları, ekonomik münhasır bölge anlaşmaları, yani bu arama tarama çalışmalarının yapılabilmesi, o doğalgazın Doğu Akdeniz'den çıkarılabilmesi için bir takım anlaşmalar yapılması gerekiyor. İşte Libya ile yapmış olduğumuz anlaşma Yunanistan ve İsrail'i tedirgin ediyor, çılgına döndürüyor. Çünkü Türkiye'yi bypass ederek buradan çıkarılacak doğalgazı Avrupa'ya götürme projeleri var. Ve Türkiye'yi buradaki doğalgaz ve petrol enerjisinden, enerji yataklarından uzak tutmak için askeri işbirliği anlaşmaları yapıyorlar. İşte tam da bu anlamda Türkiye'yi buradan tehdit edecek, Türkiye'ye karşı bir savaş planlaması yapılacak kritik nokta Kıbrıs. Güney Kıbrıs'la ilgili İsrail'in çok ciddi çalışmaları var. Bizzat Dışişleri Bakanı Hakan Fidan açık net şekilde söyledi. Burayı bir askeri üs haline getirerek, burayı Türkiye'ye karşı kullanılacak bir askeri alan şekline sokmak istiyorlar. Aynı zamanda federasyon adı altında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni Güney Kıbrıs'a bağlamak, daha doğrusu da Yunanistan egemenliğine almak ve İsrail'in burada hakim olmasını sağlamak için planlar yapılıyor. Bütün bunları yakından takip ediyoruz diyor. O yüzden de şimdi Türkiye'de Kıbrıs'ta çalışmalar yapıyor. Bakın, İsrail Kıbrıs'a önce vatandaşlarını gönderiyor. Buralardan yer almalarını sağladı. Bunu defalarca dile getirdik. Şabat örgütü vesaire, bunlar eliyle burada ciddi sayıda emlak alıyorlar. Ve burada tarım arazileri alıyorlar, konut alıyorlar. Daha sonra da buraya tıpkı İsrail'in Filistin'de, Batı Şeria'da, diğer bölgelerde yerleşim alanları oluşturduğu gibi Güney Kıbrıs'ta ve Kuzey Kıbrıs'ta aynı şekilde yerleşim alanları oluşturarak burada bir yapılanma, bir nüfus alanı oluşturmak istiyorlar. Bunu niye yapıyorlar?
Daha sonra buraya müdahale etme hakkını elde etmek için. Tıpkı Filistin'de yaptıkları gibi. Filistin'e dikkat edin, İsrail'in kuruluşu orada okulla başlamıştır. Önce okul kuralım, tarım arazisi kuralım, size tarım öğretelim, eğitimi öğretelim derken bakın yerleşim birimleri kura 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 toprak satın ala ala İsrail'i kurdular. Aynı şeyi Kıbrıs'ta küçük İsrail'i kurmak için yapıyorlar. İşte Hakan Fidan'ın radarımızla bütünüyle takip ediyoruz ve dikkatli bir şekilde bu diplomasiyle çözemezsek askere havale edilir diyerek açık net şekilde burada bir savaş tehdidi ve tehlikesi olduğunu ifade etti. O yüzden biz de bir önceki video analizimizde bunu dile getirdik. Yani kritik noktalardan birisi Doğu Akdeniz ve Kıbrıs, buradan çıkarılacak doğalgaz, yani doğalgaz yatakları. Şimdi baktığınız zaman Türkiye işte Suriye ile ilgili çok ciddi çalışmalar yapıyor. Mısır'la yakınlaştı. Daha önce arası iyi değildi, düzeltti. Birleşik Arap Emirlikleri ile ilişkileri düzeltti. Niye? Çünkü Doğu Akdeniz'de Türkiye'yi bir Haçlı koalisyonuyla sıkıştıracaklarını Türkiye biliyor. Bunun hazırlıklarını yapıyor. O yüzden de Doğu Akdeniz'de özellikle kıyametin kopacağını söyleyenlere lütfen dikkat edin. Bakın özellikle terör örgütüne ait sosyal medya hesapları ve bunlar ciddi anlamda bir organizasyon içerisinde, bütünlük içerisinde hareket ettiği görülüyor. Ve her birisi de şunu söylüyor. Zaten bizzat terörist başı Duran Kalkan şunu söyledi. Yakında Türkiye'nin efendim Kıbrıs'ta kıyametin kopacağını biliyor. Asıl kıyamet Kıbrıs'ta kopacak. Bunu derken niye söylüyor? Çünkü o işin planlamasının içindeler. Onları da kara ordusu olarak Suriye'de kullanacaklar. Yani bu planın bir parçası. Hatırlarsanız 2,5 savaş stratejisinden bahsettim. Nedir bu? Daha önce de bunu askeri anlamda zaten kullanıyorlardı askerler, komutanlar. Şimdi eskiden Suriye vardı. Suriye Türkiye için bir tehditti Esad döneminde, Esad'ın babası döneminde. İşte 2,5 savaş stratejisi 1 Yunanistan, 2 Suriye, buçuk da PKK'ydı. Şimdi Suriye değişti, devrim oldu. Bu denklemden çıktı. Yani bir savaş denkleminden çıktı. Onun yerine kim geldi? İsrail geldi. Bu 2,5 savaş stratejisi Türkiye'yi tehdit eden en önemli jeopolitik olaydır. İşte İsrail bugün açık net şekilde hem Suriye üzerinden hem de Kıbrıs üzerinden Türkiye'ye karşı ciddi eylem hazırlığı içerisinde. Her zaman söylüyorum, altını çiziyorum. Bazıları şöyle diyor. Efendim İsrail Türkiye'ye saldıramaz. Türkiye'ye saldırma cesaretini gösteremez. Normal şartlarda doğru. Karşılaştırdığınız zaman iki devleti ordu olarak, yani Türk ordusu İsrail ordusunu böcek gibi ezeceğini herkes bilir. İsrail de bunun farkında. Nitekim de akıllı olan emekli generalleri, stratejistleri bunu söylüyor. Fakat Devlet aklı diye bir şey kalmadı. Çılgın bir akıl var. Bir evangelist siyonist akıl var. Her zaman bunun altını çiziyorum. Orta Doğu'da olup bitenler normal değil. Normal bir devlet aklıyla hareket eden bir güruhun efendim çılgınlıkları değil. Büyük bir olayı tezgahlıyorlar. Orta Doğu'yu yeniden paylaşmak, haritaları değiştirmek ve İsrail'i Orta Doğu'nun merkezine oturtturmak. Yani Büyük İsrail projesini ciddi ciddi çalışıyorlar. Bunun bir ayağı da neresi? Kıbrıs. Bakın Kıbrıs üzerinde çalışıyor. Netanyahu boşuna Amelek, Yeşa falan demiyor. Niye? Tevrat terimlerini kullanarak, teopolitik söylemleri ifade ederek işte o Büyük İsrail projesine atıfta bulunuyor. Ve bunu Sayın Hakan Fidan açık net şekilde dedi ki İsrail Büyük İsrail kurma peşinde. Bu sınırlarını genişletme peşinde ve dedi ki bu sıradan bir Gazze'de efendim işte Filistin'de İsrail'in yapmış olduğu hamleler değil. Bu bütün bölgeyi içine alabilecek bir değişimi gerçekleştirmek için yapılan adımlar dedi. Ve en önemlisi dedi, Suriye'de Türkiye ile karşı karşıya İsrail'in gelmesi söz konusu. Ve bunu sağlayacak, buna neden olacak yapı da PKK-YPG yapısı. Şimdi buraya da dikkat çekmiştim ve demiştim ki Türkiye'de yürütülmek istenen, yürüyen bir terörsüz Türkiye var. Şimdi Türkiye'de terörsüz Türkiye projesi yürütülürken gerçekten de devlet bunu daha önce Orta Doğu'da olup bitenler ve Orta Doğu'da Amerika'nın ve İsrail'in birlikte yapacağı evangelist Siyonist aklın planlarını bildiği için içeride bir birlik ve beraberliğin oluşmasına dönük hamle yaptı devlet. Şimdi bunu kötüye kullanacaklar, kullanabileceklerini söylemiştim ve nitekim de başladılar. Yani esasında hem Cumhurbaşkanı Erdoğan hem Devlet Bahçeli alma verme yok. Hatta işte o terörist başı Öcalan'ın 27 Şubat'ta yapmış olduğu çağrıya bakarsanız orada da almadan vermeden bahsetmiyor. Özellik falan yok, yok ana dil falan yok. Ama işin içerisinde şimdi her şeyi katmaya çalışıyorlar. Hele hele mesela Suriye'nin kuzeyindeki yapı, PKK-YPG yapılanması. İşte Öcalan'ın söylemleri bunu da kapsıyor diye daha geçtiğimiz hafta Sayın Devlet Bahçeli açıklama yaptı. Ve dedi ki burası olmazsa olmaz bölge. Yani kırmızı çizgimiz. Şimdi Hakan Fidan'ın altını çizdiği önemli bir şey var. Diyor ki buradaki yapı yok olmadığı sürece Türkiye'de PKK silahla bıraksa hiçbir anlam ifade etmez. Bunu daha önce de tekrarladı. Ve dedi ki Türkiye'nin kırmızı çizgisi ve Türkiye'nin bekasını ilgilendiren en önemli sorun. Ve yine bir şeyin altını daha çizdi. Özellikle saldırıyorlar kendisine, Hakan Fidan'a, oradaki yapının elemanları ve dedi ki bizi Kürt düşmanlığıyla suçluyorlar. Bunun asla yeri yoktur. Bu tamamen bir safsata, yalan. Bizim derdimiz Kürtlerle falan değil. Eğer öyle olsaydı Irak'ın kuzeyindeki yapıyla işbirliği yapmazdık. Onlarla ilişkilerimizi geliştirmezdik. Aynı zamanda dedi ki Buradaki yapı, yani Suriye'nin kuzeyindeki Kürtler, bunlar elbette Suriye'de istedikleri gibi ve temsil oranları olacak. Bunlar zaten yerine yurduna yerleşecek. Buradaki haklarını zaten verilmeyen, daha önce Esad döneminde verilmeyen haklarını bu yönetim verecek. Bunun sözünü veriyor. Biz de bunun teminatıyız diyor. Fakat elinde silah olan gruplar, eline silah alıp Suriye'de efendim işte yön tayini çizen ya da Suriye'yi dizayn etmek isteyen güçlere asla izin vermeyeceğiz. Şimdi değerli dostlar, böyle bir tehdit ve tehlike karşısında Türkiye'nin bahsetmiş olduğum işte Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ve aynı zamanda daha önce 81 ilde sığınakların 120 günde tamamlanması ve şimdi bunlar yerli yerine oturuyor. Sayın Hakan Fidan'ın söylemleriyle ve çıkışlarıyla anlıyoruz ki devlet gerçekten, evet, Ukrayna-Rusya tehdidi var, tehlikesi var. Buranın da bir küresel savaşa evrilme durumu var. Ama Türkiye özellikle kendini ilgilendiren Suriye'deki gelişmeler, İsrail'le birlikte yine Kıbrıs üzerinden Yunanistan, İsrail üzerinden gelebilecek tehdide, tehlikeye hazırlanıyorlar. O yüzden uyanık olmak lazım. Yani bölge gerçekten ciddi hareketlilik içerisinde. İşte Gazze'de yapılan bir ateşkes var sözde. Bakın İsrail buna uymayacak, uymuyor. Nitekim de ateşkes yaptıktan sonra 55 kişiyi katletmiş. Ve buradaki uygulamalar Refah kapısını açmıyor. Ve burada kurtarma, arama kurtarma çalışmalarının yapılmasına izin vermiyor. Ve Hakan Fidan yine çok önemli bir şey daha söyledi. Dedi ki eğer İsrail fiili olarak durdurulmazsa bölgede çok büyük olaylara yol açar. Yani işi büyütür. Sadece Filistin-İsrail meselesiyle kalmaz. Açık açık diyor ki bölgede ciddi bir tehdit var, bir tehlike var, büyüyecek bir tehlike var. O yüzden de bunları dikkate almak lazım. Ben Hakan Fidan'ın söylediklerini dikkate alırım. Niye? 13 yıl Milli İstihbarat Teşkilatı'nın başında bulunmuş ve gerçekten Türkiye'nin her türlü kozmik bilgisine sahip ve Orta Doğu'yu çok yakından takip eden ve elinde ciddi istihbarat bulunan bir kişi. Ve dikkat ediyorum, hem PKK konusunda hem de İsrail konusunda, Suriye konusunda çok temkinli davranıyor. Bakın Suriye'deki asıl planı sizlere anlatayım. Değerli dostlar, şimdi Amerika Birleşik Devletleri güya entegre etmeye çalışıyor. Yani oradaki yapıyı, Suriye'nin kuzeyindeki yapıyı Suriye hükümetine entegre etmeye çalışıyor. Onların entegre dediği şey blok halinde. Hiçbir silahını bırakmadan efendim Savunma Bakanlığı'na bağlansınlar. Bakın oradaki terörist başını Şam'a Cumhurbaşkanı yapmak istiyorlar. Böyle bir tehdit, tehlike var. Benim Hakan Fidan'ın yapmış olduğu açıklamalardan anladığım şey bu. Açık söylemese de hem Kıbrıs üzerinden Türkiye'ye karşı bir savaş planlaması var, hem de Suriye üzerinden İsrail'in özellikle İbrahim anlaşmalarıyla bunu halledebilirsek edelim. Yani İbrahim anlaşmaları dediği şey de esasında ya gelin silah zoruna başvurmayın. Beni efendim işte silaha mecbur etmeyin dedikleri hakimiyet teorisi. Diğer ki de bu İbrahim anlaşmalarına uymayanları da efendim işte silahla hizaya getirmesi. Ve yine Hakan Fidan dedi ki İsrail bölgesinde silahsız ordular istiyor ve bölünmüş devletler istiyor. Bunu şu ana kadar da birçoğunu başardı dedi. Ama sonuçta karşısında Türkiye var. Ve dolayısıyla Türkiye başkasına benzemez. Doğu Akdeniz, Suriye üzerine çok dikkat çekti. Bütün bu hazırlıklar Tarım Bakanlığı'nın işte yeraltı barajları yapması, efendim her ile silolar, gıda silolarının depolanması için yapılan silolar, gıda muhafazası için. Yine Milli Eğitim Bakanlığı'nın mesela 2025-2026 eğitim öğretim yılı takviminde afet bilinci, risk azaltma stratejileri eğitimlerine hız vermesi, afet ve acil durum kartı dağıtması, dağıtılacak olması velilere ve öğrencilere. Şimdi bunlar önemli şeyler. Yani önemli hazırlıklar. Devletin hazırlıklı olması da zaten doğaldır. Bunları anlatmak istedim değerli dostlar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.